Duymuşum.
Müziği unuttuk. Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bizleri sorarsanız Allah şükürler olsun. Bizler çok iyiyiz. Arkadaşlar şu anda saat tam yedi elli yedi geçiyor. Ee, biz e, bayağı bir yanaştık şimdi.
Ama sınırı çıktık de.
Bolu'ya az kaldı diye şey pardon Osmancık'a. Tahmini bir on beş yirmi kilometre bir şeyimiz kaldı. Saat beş buçuk gibi çıktık evden. Yavaş yavaş ilerlemeye devam bakan abimizle. Bu arada havada daha ışımadığı için karanlık duruyor. Meşhur beş yıldızlı Amasya elması. Evet bakın abi, yolculuk nasıl geçiyor? Bir şey demek istiyor mu?
İyi iyi. Herkese selamlar.
Benim olduğum yerde kötü geçer mi abi?
Ha, ha.
Konuştu.
Şunlar daha da güzel. Burada da sera var, görüyor musun?
Ya olmaz mı buralar hep? Soğan, soğan meşhur demek ki burada. Ha, seralar.
O taşlar da kağıt mı var sanki? Bir şey yapıştırmış.
Kağıtta tel var çoğunda.
Ha?
Tel tel. Üstü hani toprak kayması falan oluyor ya, yola dökülmesin bir şey seriyorlar tel gibi.
He.
Örtü gibi bir şey.
Şiddet.
Çiltel. Şu anda Çorum il sınırındayız. Hacı ne? Hacı Hasan Köyü.
Hacı Hasan.
Yalnız hava kötü ya. Lan. Lan bakalım veli nimet.
<laughs> Mehmet'i de göstersene, uyuyor Mehmet'i.
Mehmet uyudu arkadaşlar. Olaydı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi Tos Tosya'dan çıkış yapmak üzereyiz. Ilgaz'a yanaşıyoruz. Az kaldı. Az dediğim top topuna kırk bir kilometremiz kaldı. Mehmet uyandı bu arada.
Mehmet.
Kaç saat oldu? dokuzu yirmi geçiyor. Vallahi iyi gidiyor şu ana kadar. Toplamına iki buçuk saattir yoldayız arkadaşlar. Şurada pek bir yolumuz kalmadı. Toplasan altı yüz kilometre.
Al. Mehmet'i. Yok. Ha. Şair.
El salla baba.
Ha, böyle. Yapma Mehmet.
Biz gidiyoruz da oğlum. Welcome to İstanbul de.
<laughs> Sarı sarı.
De. Yolculuk devam ediyor. Daha yolumuz var. Uykusuzluk kafa yaptı ben. Mama, Mehmet mama diyor. Sarı sarı giydirdiler Mehmet'i. Mehmet. El salla oğlum, bay bay yap. Lan vurma adama.
Benim kafaya vuruyor, sallamıyor ya.
Oğlum sapık şoförün kafaya vurulu mu? <laughs> Ya oldu.
Mehmet sana yüz puan ver. Mehmet'i? Dur düşüyor.
Gel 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 aha. Gel Otur buraya. Sen otur buraya. Otur tut burada.
Mehmet. Niye dur dur.
Bak şimdi bak gel.
Düşmesin lan şunlar bir şey sanıp.
Şunun şeyini çıkarsana.
Botlar temiz ya. Bir yere basmadık onlarla hiç. Üşür ama ya onun orada.
Hop ya, hopla.
Hadi içeri hadi hadi.
Hadi çayı çek.
Anneciğim hoplat sen böyle. Koyma. Mehmet'i gel. Gel Mehmet'i gel. <clears throat> Mehmet'i. Mehmet'i. Gel. Arkadaşlar yemek molasına durduk. Mama yiyeceğimişuk. Bakalım neler yiyeceğiz. Ha! Yürü bakayım.
Gel. Gel.
Dur. Al götür lan onu.
Mehmet. Mehmet. Onu eve götürek mi? Arkadaşlar şimdi bir tesise geldik. Uğradık. Bakan dedi bir aç karnımızı doyurak bir aklımız başımıza gel. Ben de uyuyakalmışım zaten. Aklımız başımıza gelsin dedi.
Ben hiç daha yemedim.
Evet arkadaşlar şu anda nerede olduğumuzu bilmiyorum. Otobanda gidiyor.
Gerede, gerede otoban.
Geride otobanındaymışız. Bakan kaplıdı vallahi hiç affetmiyor Toros'a. Mercedeslerinden yarış yok şakayla karışık. Aa şu araziye bak ya. Şerit daralıyor mu abi?
Burada ne kadar tır çok abi.
Otoban Türkiye'nin her tarafına buradan gidiyor arabalar. İstanbul'a.
Stop diyor, dur diyor. Cenderme. Yolu mu kesmişler?
Yok.
Evet.
O otobüs arıyorlar.
Çevirme var. Büyük araçlar var.
Aha, köpeklerinden arama yapıyorlar. Acaba bir şey mi yaptılar? Şikayet olmasa onu yapmazlar.
Büyük arabalar var.
Diyarbakır bak şeyi. Köpeğinden arama yapıyorlar. Yemin olsun sevmez. Bizim araba mıydı ya?
He.
Aha. Doblo'yu demin bizi geçtiydi bak. Evet babalar. Bolu'ya son yirmi iki kilometre. Az kaldı, neredeyse geldik Bolu'ya. Allah'ın izniyle Bolu'yu da çıktıktan sonra daha kralı da gelse durmayız. Ana da babam gibi özlü söz kullanayım Zehra.
Aynen.
Kartalkaya, Yedigöller.
Zehra Kartalkaya gidelim mi?
<laughs>
Ora nere bilmiyorum.
Kayak merkezine.
Gidek abi kayak.
Bol.
Ha hemen burada çıkar.
Akşama daha çok var.
Ha.
Sonuçta gezmeye geldik.
Senin transportör da peşimizi bırakmıyor ha.
He.
<laughs> Doğru.
O, o da o da peşimizde. Şuna bak ya. Allah aşkına ya. Arkadaşlar transporter bizle yarışıyor. Boru mu lan bu Renault on iki? Hadi yavrum, Düzce çıktı bir de. Düzce yoktu.
Düzce olur mu lan? Düzce kaynar İzmir.
Abi yolda düşeceğim mi?
Zehra bizim iki yüz seksen oldu, üç yüz yirmi kilometre, haberin olsun.
Abi sen D J niye yapma?
<laughs> Yemek mi?
<laughs> Demeyek mi? <laughs> Ya.
Ha Sakarya var.
Aha. Sonunda geçti.
Hadi dayı git sen bari.
Adamın artık karnı yarılacaktı basa basa lan. Evet arkadaşlar. Ee, Düzce il sınırındayız.
Düzce il sınırı.
Tünelden geçmiş bulunmaktayız. Tüneli de geçtik. Video çekecektim. O ara babam aradığı için çekemedim. Gidiyor bakayım şimdi. Oh Bolu'da. Ey yavrum. Vasat. Diyen boş edememiş, alırsın Toros, olursun horoz. Ne oluyor lan? Bunlar bizi demin de mi geçtiydi de?
Ha, bak. Eski yol o yukarıda gidiyor. Hep mangal yeri oralarda. Eskiden bakacak.
Ha, bakan eski kamyonculardan arkadaşlar. Nerede mangal yeri var, nerede keyif yeri var biliyor. Adam keyfe yaşamış bu zaman. Bana da eliyle gösteriyor orada diye. Haydi.
Ömer. Buranın ne olduğunu sen de ben bilmiyorum.
Düzce Türk tabi. Düzce.
Arkadaşlar burası mangal falan yapılan bir yermiş. Takılıyorsunuz yani burada kısacası. Yeme içme. Ne mağazası da var buranın. Bir çay molası verelim.
Mehmet uyandı.
Mehmet'im uyandı. Mehmet'i.
Evet arkadaşlar. Adalet abi işi Şuayb'e devretti. Heh, böyle. Şuayb'cim nasıl hissediyorsun şu an kendini?
Yarış yapıyor efendim.
İstanbul'a yaklaşmış bulunmaktayım.
Hangi araba olursa olsun tokatlar geçerim. Alırsın Toros olursun horoz diyor adam.
<laughs>
Ha bunlar neymiş? Bu otobüsçü hırsa gelip de Toros almazsa iyi.
Ana beni mi doğuyan Mehmet'i? Kalk kalk. Kafa göz poz Mehmet'i.
Ne oldu lan? Haber.
Yollarda karanlıksı duruyor. Şuayb arkadan da bilmiyorum. Bak hala.
Telefonun ekranını aç. Cimri.
Ha?
Sakarya'nın sınırı.
Ha?
Sakarya'nın sınırına girdim. Hadi.
Ha.
Şu an Sakarya il sınırındaymışım.
Ben öyle bir yola odaklandım ki bırak tabelayı şeritten gözümü ayırdım.
Niye?
Yola öyle odaklandım.
Yola mı odaklanacaksan? Duydun mu korka?
Cim. Aynen abi. <laughs>
Zehra ben uzun yola ilk defa çıktım böyle. Bu kadar araba içine.
Şuayb bu kadar arabayı görünce korktuğunu söyledi. Bırakın siz şoförlüğü, ben sürerim arabayı.
Aa şimdi arabadan atlarım görün şoförü.
Korkuyorsan ver Mehmet'e götürsün.
Diyem ya abi, korkuyorsan ver bana süreyim ben.
Hem Zehra.
He.
Mehmet'e ver götürsün.
Bak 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 bak.
Sen de o yana geç.
Bak eşek herif.
Ama sen de o yana geç. Bakı var mı? Adam gidiyor yol burada.
Evet.
Evet arkadaşlar, tüneldeyiz şu anda. Ses bayağı bir çıkıyor. Sesim anlaşılıyor mu, anlaşılıyor mu bilmiyorum ama yoruldum. Bakandan geri yer değiştirdik. Şimdi neredeyiz abi?
İkinci tünele girdik.
Dilovası'na giriyor. Dilovası.
Dilovası'ndaymışız. Korutepe Tüneli.
Saatimizi de söyle.
Saatimiz şu anda tam tamına üç. Vallahi çok güzel gidiyor ya. Ya Allah'tan ben bir ara arabayı aldım da yolu biraz hızlandırdım. Allah'tan bir şey olmazsa arkadaşlar en babası iki saate İstanbul'un ee, neresinde oluruk bilmiyorum ama İstanbul'un içinde oluruk. Şimdi de körprüden geçiyor. Zaten size binaları göstermeme gerek yok. Siz günlük bina görüyor. Evet Mehmetcan, ee, bir şey demek istiyor musun bu konu hakkında? Mehmetcan bir kutu kuş lokumu yedi. Çocuk barut gibi oldu. Arabayı sürmeye geçiyor. Dur oğlum. Burada değil. Geliyor. Namaz kılıyormuş. Evet arkadaşlar, İstanbul e, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü görmüş bulunmaktayız. Allah şükürler olsun. Buraya kadar herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadan geldik. Allah'ın izniyle sapasağlam evlerimize giriş yapacağız. E, işte heyecanla, hevesle beklediğimiz an bu an trafik. Tam iki saattir böyle trafiğin içinde gidiyoruz. Bu dayım da bize şekil yapıyor.
Abi şunlar turna mı?
Yok.
Martı mıydı?
Artı.
Martı değil mi? Gitme turnam. Vururlar bizim koyuna. Abi onlar martı değil ya.
Artı yaptı. Ne arıyor lan burada?
Abi.
Ördek o abi, martı değil.
Olsun artı.
Abi.
Efendim.
Yarın hava güzel.
Ne yapayım?
İşte.
Nereden anladın de?
He.
Aha Zehra, senin o şeyler burada çekiliyor bak o aşağı anlatma denizin kıyısındaki evleri.
İşte. Ha.
O film.
Yalı Çapkını.
Yo o değil de bazı filmler oralarda çekiliyor. Bak gemi nasıl gidiyor.
Ha. Yalı Çapkını nerede çekiliyor?
O Sultan Gazi'de çekiliyor. Lalegil'in evinin altında.
Kimin?
<laughs> Sultan Gazi'de çekiliyor. Sonra almıyor inanmıyorsa. Ha işte İstanbul, İstanbul, İstanbul. Alın size İstanbul. Ben hiçbir şey dert etmiyorum. Bir de buranın köye geri dönüşü var. Ben onu düşünüyorum. Bu, bu kadar yol geri gidilir mi lan?
E dönme bırakak seni.
Vallahi erincime yatarım.
Değil mi var? Şu an oradakiler var duymasın erik gece oldu.
Yardan ayrı kalan.
Oğlum dur. Yok boğazıma vurdum diyor çenem.
Zehra Bey o nereye girmiş? Bak telefonu sıfırlıyor. Beşiktaş, Beşiktaş'a gidelim mi abi?
Neden beşiktaş? Trafikte deliydi.
Beşiktaşlı mı?
Bak yetiş trafiğini görüyor musun?
Ana. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Her yer araba olmuş. Şuna bak ya. Levent, Sarıyer, Beşiktaş. Zehra teyzemi aradın mıydı kız sen?
Tamam.
Sadiye teyzemi.
Arhan telefon sende ya sabah olan. <laughs> Esniyordu.
Mehmet'i.
Evet.
Uykum geldi şu an.
Uyu.
Hiç uyumadan yolu tamamladım.
Sanki ben uyudum.
Lale abla yemekleri koymaya başladı. Daha ekip gelecek.
Gelirseler.
He.
Hadi sofra sofra.
Geldi belli oldu mu? Ocağın yirmi beşinde de onların belli oldu.
Az önce kıyamet koparıyordunuz ya.
Şubat'ın askeri.
Niye açıldı?
Kimin? Mehmet yemek. Gel gel tamam gel gel gel.
Şu, şurayı.
Ha.
Şu oğlum şu kağıdınız geldi mi sizin?
Şey kağıdı mı? Yok. Ocağın yirmi beşinde gelecek.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.